Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. 6 Şubat saat 19 bülteni ile sizlerle beraberiz. Hafta içerisinde neler yaşayacağız bunları kısaca sizler için aktaracağım ve yeni haftanın bizlere neler getirebileceğini detaylıca konuşmaya çalışacağız arkadaşlar. Söylemek istediğim nokta, videoyu sardırmadan izleyin arkadaşlar ki ne söylemeye çalıştığımı net bir şekilde anlayın. Dolar tarafında aylardır anlattığım 13.97 seviyesi var. 13.97 seviyesi bir türlü aşılmış değil ve haftalardır yatay giden bir seyir devam ediyor. Bu hafta artık Merkez Bankası tarafından gelecek açıklamalarla, hükümetin alacağı tedbirlerle beraber dolar tarafında kırılmaların gelmesini bekliyorum. Çünkü bu hareketlilik aylardır süren bir hareketlilik. 10 yıllık devlet tahvil getirilerine baktığımız zaman ABD tarafında özellikle yeniden yükseliş hareketi başlamış gibi görünse de bu bölgede tekrar akümüle olma sürecine geçecek ve 10 yıllıklar bu şekilde devam edecektir. Burada özellikle haftalık grafiklerde 10 yıllık getirilere baktığımız zaman arkadaşlar aslında fiyatın çok da yükselmediğini görebiliyoruz. Fiyat özellikle kabaca 3 lira seviyelerine, yani üçlü %50 seviyelere geldiği zaman dolar TL tarafında gerçekten çok sert bir baskı oluşturabileceğini sizlere söyleyebilirim. İşte o günler gelmeden bu bölgede hala 10 yıllık tahviller ucuzken Merkez Bankası üzerine düşeni yapmalı ve buralarda fiyatı baskılamayı başarması gerekiyor. Yoksa yeniden kopan bir doları görürsek arkadaşlar, ki görme ihtimalimiz her geçen gün yükseliyor. Bu bölgede nasıl sıkışabileceğimizi sizlere anlatmam zaten çok zor da değil. Bu bölgede arkadaşlar 13.05 bölgesinin aşağıya kırılmadığı sürece yukarı yönlü ataklarına maalesef diyorum devam edecektir. Dolarda hep anlattığım nokta var. Bu sert yükselişten sonra, bu büyük satış baskısı sonrasında 13.97 bölgesini çizdim. O gün bugündür o bölgeye yine geldi ve aşağısında tekrar 13.05 altında kalıp 12.35 ortalama alanla çekilmesi teknik olarak hala mümkün. Bir haber akışı, bir açıklama fiyatları bu noktaya getirebilir arkadaşlar. Öyle olmaz, imkansız diye bir şey yok. Ne kadar baskılanırsa baskılansın dolar yükselmek istiyor diye de bir kaide yok. Olursa alım fırsatına çevirmek için sizlere fırsat olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Burada gaza gelme abi, panik yapma. Ben her zaman bunu anlatıyorum, bunu söylüyorum. Hocam sen de hep aynı şeyleri söylüyorsun diyebilirsiniz. Arkadaşlar ne söyleyelim, bu piyasada dolar, altın, gümüş konuşurken ne konuşabiliriz? Yani başka konulardan mı bahsedelim, yeni konular mı açalım, ne bileyim magazin mi yapalım?
Bu konu budur arkadaşlar, yani yükseliş ve düşüş. Zaten iki ihtimal var, ya yükselecek ya düşecek. Biz elimizden geldiğince piyasalar hakkındaki yorumlarımızı yapıyoruz. Hangi açıklama neyi getirir, hangisi neyi götürür, ben bunu anlatıyorum. Dolar endeksinden bahsediyorum, 10 yıllık tahvillerden bahsediyorum. Merkez Bankası'nın elinde kısa bir süre daha var diyorum. Ama Merkez Bankası bir şekilde faiz artışına gitmeye başlaması gerekiyor. Tüm dünyada faiz artışlarına gidilirken biz faiz indirmeye devam edersek bunun ceremesini önümüzdeki aylarda çok büyük bir şekilde çekeriz. Yani bugün fiyatın 13.97 olmuş, 13.05 olmuş, 12.5 olmuş, hiçbir önemi olmaz. Fiyat yani 6 ay sonra baktığınızda maalesef zıplaya zıplaya giderse işte o zaman seneye olacak enflasyonu varın siz hesap edin, varın siz düşünün. Ülkedeki tüm ticaret zaten yavaşladı. Baya baya geriye giderek maalesef kötü günleri daha da kötüsü olduğunu, bugünlerin daha iyi olduğunu bizlere hatırlatır. Elimizden geldiğince Merkez Bankası'nın hamleleri doğru olsun diye düşünelim. Biz her türlü para kazanırız. Biz her türlü altın ons yükselir, yeri gelir dolar yükselir, yeri gelir mevduat sisteminden, yeri gelir gümüş bağımsız pozitif ayrışır. Bir şekilde kazanmaya devam ederiz arkadaşlar. Böyle kazanmayalım diye her zaman söylüyorum ama maalesef böyle yanlış adımlar atıldığı sürece de dolar yükselecek. Dolar yükseldikçe de biz kazanıyor gibi görünerek kaybetmeye mahkum olacağız diyebilirim. Altını değerlendirelim. Altın ons özellikle haftalık grafikte açtığımız zaman arkadaşlar uzun bir alan bölgesinden zaten konuştuğumuz gibi geldi geçti. 1815 bölgesinin denemesini beklediğimi söylemiştim. Bu bölgeyi geçemedi. Tekrar geri çekilmelerle beraber ortalama fiyat olarak 1807 bölgesinde kapanışını gerçekleştirdi. Altın ons yükselmek isteyecektir arkadaşlar. Altın ons yükseldikçe FED tarafından açıklamalar gelerek altın onsu baskılamaya çalışacaklardır. Altın onsun aradığı bir ortam oluşuyor. Altın onsun sevdiği bir ortam oluşuyor. Altın ons mutlaka ve mutlaka yükselmek isteyecektir. Ama altın onsu kendisini ezbere bırakıp hadi sen yüksel demezler. Altın onsla silkeleme hareketi çok olur. Çünkü göstere göstere tüm dünyada herkese para kazandırmazlar arkadaşlar. Bu iş böyledir. Birileri kazanırken birileri kaybedecek ve özellikle sistem kazanırken her zaman insanlar kaybetmeye mahkum bırakılacaktır. Bu noktada sadece düşüşleri alım fırsatına çevirip yükseliş gözlemlemek ve gram TL'de yatırımlarına yön veren kardeşlerim için bu hareketlilikleri tamamıyla fırsata çevirmek en mantıklı hareket olacaktır. Baktığımızda 787 bölgesindeyiz. Bu bölgeler bizim için zaten kalıcı dedik ya. Hani arkadaşlar yatay seyir uzun zamandır bu bölgede devam ediyor. Tepe noktalardan baktığımızda aşağı yönlü bir kırılımın geldiğinden bahsedebilirdik. Ama sonrasında tekrar yukarı yönlü bu alan bozuldu. Bu alan bozulduktan sonra yeni hareketli bölgenin özellikle aşağıdan gelen dalga var ya şuradan arkadaşlar, şu bölgeden alınan nokta.
Bu bölgeden alınan noktaya baktığımızda gerçek bir sıkışma manasında şurada tuzak olduğunu görebiliriz. Aşağı yönlü fiyat gidecek gibi gösterdiler. Lakin fiyat daha fazla gitmedi. Biz bu bölgeye girmesini bekledik mi? Evet, bekledik. Ama geldi mi? Gelmedi. İşte böyle durumlarda diyorum ya, parçalı alım en güzelidir arkadaşlar. 800 liradan almayın abi dedim. Düşecek dedim. Fiyata baktık. 766-765 noktalarına kadar çekilmeler oldu. Bu bölgelerden parçalı değerlendiren kardeşlerim bugün itibariyle 22-23 lira seviyesinde karlı durumdalar. İşte anlıyor musunuz arkadaşlar? Benim bu noktadaki ince çizgimi anlıyor musunuz? Bu bölgede şu alan kırıldığı zaman tekrar aşağı yönlü gitmek isteyecektir. Önemli olan nokta bu bölgede bu üçgen sarmalının üzerinde kalıp yukarı yönlü atağını devam ettirmesi ve tekrar 800'leri zorlamasıdır. 800'leri zorladığı sürece bu bölgenin içerisine girmek isteyecektir. Bu bölgenin içerisine girdiğinde gündem, senaryo tamamen değişir. O zaman farklı başlıklarla farklı konuları konuşmaya başlayabiliriz. Ama şu an için arkadaşlar bakın, yatay hareketlilik, yatay seyir devam ediyor. Ben yatay seyir devam ediyor dedikçe adam bana kızıyor. Arkadaşlar ben yükselsin, yükselecek dediğim gün %100 yükseliş mi olacak veya ben yükselecek demiyorum diye mi yükselmiyor? Bunun serzenişinde bulunmakta haklı değil miyim? Piyasa şu an için yatay seyrini devam ettiriyor diyorum ve özellikle 1-1,5 aydır bunu söylüyorum. Adam yok abi diyor ya. Sen yükselecek demiyorsun, yükselmiyor diyor. Arkadaşlar bekleyin, sabredin, her şeyin zamanı var abi. Düşüş olursa elinde olan alım fırsatına çevirir. Yoksa yükseliş gelir. Ama ya Kasım ayındaki hareketliliği beklemek de ne bileyim. Hemen her gün 10 TL, 20 TL, 30 TL nereden alırsan al kazan. Abi böyle bir mantık var mı ya? Ülke batıyor. Bu konuda da biraz üzerimize düşeni yapacağız, vazifemizi bileceğiz ve bu aldığımız ürünlerin geleceğimize bir yatırım olduğunu, çoluğumuzun, çocuğumuzun, torunlarımızın geleceğine bir yatırım olduğunu asla unutmayacağız. Altın yıllardır böyle düşünen insanlara çok kazandırmıştır ama günübirlik hareket edenlere psikolojisini bozdurmuş ve her zaman zararına sattırmış. Sonrasında şu konuyu çok duyarsınız. Ya işte arkadaşım ben de şu kadar altın vardı, şu paraya sattım, satmasaydım şu paraydı. Evet, bunu çok konuşurlar, bunu derler. Bunu dememek adına elinizden geleni yapın ve bu fiyatları, bu piyasayı iyi okuyun demek istiyorum. Gümüş tarafında ise geri çekilmelerle beraber aynı şeyi konuştuk arkadaşlar. Defalarca konuştuk. Bu bölgede söyledik, anlattık, sizlere aktarmaya çalıştık. Bu bölgede söylediğim nokta bazı tuzaklamaların olabileceğinden bahsettim. Bu tuzaklamalar ne? Şu bölge işte arkadaşlar yükselecek gibi gösterdiklerine bakmayın. Çünkü şurada dedim ki 10.62 seviyesinde kar alınacak bölge dedim. Adam inanmadı. Buradaki tuzağa düştü. Buradaki tuzağa düşmeyeceksin işte abi. Şu an bu hareketin tuzak mı gerçek mi olduğunu açılışla beraber göreceğiz. Bu bölgenin düşen trendin üzerinde kalıcı olduğu sürece tuzak olmadığını görürüz. Lakin eğer tuzaksa daha önce belirttiğim bölgeye geri çekilme çok normal karşılanır ve fiyatlamalar bu şekilde devam eder.
Sizlere söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Herkese bol kazançlı bir hafta diliyorum. Umarım söylediklerim anlaşılıyordur. Yorumlarla destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın, selamette kalın. Görüşmek dileğiyle.